Arabic to military.
Come to military.
Let's go, let's hello, hello, hello.
Let's go, let's go.
خلوني نعيش حياتي، ناخد أنا راحتي، اللي فات مات ولو من ذكرياتي، ننساو شوية الهم من الماضي نتعلم، دنيا هكا بغات عيشها وما تندم، تبقى هكا ديما راسي عطية قيمة، فرحانة وكنغني ما تخطاني تبسيمة.
Gelmiyor.
Hadi silah bulan alır.
Allah.
Vallahi silah.
Vallahi
Aa bitir abi yine.
temiz mi bu takım?
Yok, bir takım daha var.
Bitim bitti mi?
Bir kişi daha var.
Tekrar almayı bitirin.
Altta.
Bekleyin.
Tamam bunlar bitti.
Helal lan.
M24.
Başlıyoruz mu abi?
Neyse. Yo yo dur. Bir yelek silah bulalım.
Aa 4 kişi geliyor Caner abi sana doğru.
Geliyor mu?
Aynen.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi 4 kişi.
M24 var burada. Alacak varsa alsın.
Buradalar.
Bu ne lan? Aa,
Oha!
abi.
Aslı'ya bak.
Gelemeyiz değil mi?
Bana gelirsiniz biriniz.
Ben geliyorum abi.
Çok hızlı gelmeniz lazım ama. Adamlar geliyor. Siz de gelin. Adamlar da geliyor. Burada.
I got supplies.
Helal.
Baygın. Baygın. Al abi. Bunda bir şey yok lan.
Fox sen gel beni al Fox.
Sağ gelmiş sağ.
Gel beni al. Fox beni al beni. Yavrum gel. Bekleyin sakin. Sakin olun. Sakin.
Bomba atacağım bir dakika. Bomba atacağım bomba.
Kitin var mı Fox?
Çok iyi Ömer.
Var abi.
Kitin var mı Fox? Bekle basıyorum. Geliyorum. Sakin.
Bir dakika ben bir ayar yapmam lazım.
Hücum lan.
Ömer gelebiliyor musun?
Artık arabaya al. Caner abi tek gitme bak. Bekle.
Öldü mü abi?
Arkadan dolanıyor. Arkadan dolanıyor.
Bir dakika.
Arkadan dolanıyor. Buradan dolanıyor.
Yani bir abi.
Tamam. Temiz. Elinize sağlık.
Çok iyi.
Donuyor lan bilgisayar. Aa.
Aynen.
Yedi biraz. Kaçacağız.
Bunlar ne gerisi?
Ya bunlar neyi kafasını üşüyor? İki eldir böyle pusuyorlar buraya.
Adamlardaki akıla bak abi.
Millet çıldırmış ya. Hayır bizi duyuyorsunuz, niye ateş etmiyorsunuz? Onu da anlamıyorum ki. Çok kastı.
Mallar işte. Bin bin araca bin.
Beklesene köprüye bir bakalım.
Geliyorum bir dakika.
Köprüden araba geliyor, köprüden. Gel gel arabaya gel. Arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel. Arabaya gelin, arabaya, arabaya.
Basın basın basın.
Bas Caner abi bas.
Ömer destekli oradan.
Ya bilerek bir tane yere yatmıyor.
Helal.
Oo.
Hangi? Gelsenize
O
Enemies ahead!
arabaya.
nerede abi?
Gelin, merminiz varsa gelin direkt. Ömer tek kalmasın, gel gel gel.
Bas bas bas. Kafa at direkt Caner abi, kafa at.
Kafa açacağım, kafa açacağım. Bunlar Nova ekibiydi herhalde. Köprüdekiler. Helal. Elinize sağlık.
Oğlum yeter lan, kaç kişisiniz?
Kaç kiliniz var? Eyvallah sizin de. Kaç var Caner abi sende?
4 var bende.
Bende 5 var bende.
Atakan. Yusuf'a söylesene Caner abi.
Abi şu köprüdekilerine bakak mı?
Ne?
Ne diyorsun?
Yusuf'a söylesene kaç kili var diye.
Yusuf kaç kilom var?
Köprüdekilerine, şuradaki.
Yusuf kaç kilom var?
İki bende var abi.
Tamam. Gel. 2 varmış.
15, 17 kili var, güzel.
Köprü loot'a ihtiyacınız var mı?
Geliyorum bir dakika.
Bakmaya gerek var mı? Yoksa gidek direkt.
Yok yok yok, bas bas.
Gidek o zaman direkt.
Bence bas.
Benim acil yeleği tazelemem lazım.
Gidelim abi. İhtiyaç yok.
Ya fişek atarız, ondan bakarız bir yerden. Ya da adam şey yaparız.
Aynen aynen.
Hızlıca biri inip alsın sadece biri.
Avuk var.
Burada kalabiliriz. Aa
Aa
Burada araba var.
tepe.
Evet.
önümüzde araba gitti abi. Motor.
Motor gidiyor. Motor gidiyor daha.
Motorun gittiğini gördüm. Ama önümüzde ateş vardı. Motor dışında.
Aynen.
O atış nereden geldi ya?
Tepeden bir yerden sıkıyor da hangi nerede?
Önümüzde bir yerde abi ya.
O çok tepe gibi değildi la. Ateşin geldiği yer.
Aynen çok tepedeydi zaten. Aşırıda bir yerde pusuyordur o.
Ayak sesi var burada. Botmuş da bu.
Allahu Ekber.
Çok kasıyor, çok kasıyor.
Aa motor geliyor, uçuyor.
Motor, aa motor geldi şeye.
Uy nasıl uçtu?
Koş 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 koş, geri koş.
O nasıl uçtu öyle?
Drop'a geliyor, drop'a geliyor. Oo sol da dolu.
Sol da var.
O ara.
Basın buraya, basın basın basın. Basın. Son bir.
Çok iyi. Sol var.
Abi ne yapıyorsunuz be?
Sol var abi.
<laughs> Kill bırakmadın. Aa geliyor bunlar.
Nerede info?
Yatıyor. Yatıyor şurada.
Enemies ahead!
Beni biriniz alsanıza.
Alın abi, ben bakıyorum.
Ömer. Tamam, Fox alıyor. Şu baygına geldi bak, baygına açıkta. Baksanıza. Açıkta.
Nerede Caner abi?
Adam karşıda açıkta.
Aa, baygına geliyor adam.
Nasıl görmediniz ya?
Öldü abi.
Araba geldi.
Araç arka.
Araç aynen.
Cam basıyorum. Cam basıyorum. Ne oluyor oğlum? Sakin oynayın.
Bunlar bayağı kalabalık. Çok kalabalık, çok kalabalık.
Sakin oynayın. Sakin oynayın, sakin. Bekleyin.
Kaçtım, geriye kaçtım.
Tamam.
Çok kalabalıklar.
Fark et. Oha! Abi ben niye ölüp duruyorum?
Temiz temiz. Temiz.
Çıldıracağım bak şimdi.
Bir dakika.
Adama HS atıyorum, ben düşüyorum.
<laughs>
Helalsiniz ha. Vallahi helalsiniz.
Bana bir şey atmadım. Kaç kill var?
Atarız. Şu drop'u alalım.
Drop var önde.
Adam araç var.
Önümüzde araç gördüm.
Araç mı var? Gördüm,
Aynen.
Aynen.
gördüm.
Aynen aynen. Biniyor abi bize geliyor.
Helal be. Nesiniz siz be?
Ulan Ömer abi.
Ölüm takımı be.
Bak tümünden konuş. Sikerim seni.
Şş, küfretme, küfretme.
Ömer abi var ya.
Atakan.
Tamam abi.
<laughs> Küfür yasak.
Yasak. Bak çok güzel video yani.
Hadi gelin. Gelin, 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 gelin.
Ayıp yani.
Yoksa bir puan.
Devam.
Yani.
Yapay tamam abi.
O
Oo, herkes burada oğlum.
Araç araç araç. Sağda araç.
Şurada araç var. Şurada.
Enemies ahead!
Sağ tepe dolu.
Sakin. Acele etmeyin bak.
Tam gelin gelin yavaştan gel.
Geliyorum dur.
Lan 4 killcik. Nasıl satayım?
Girdi basit.
Bitirdi ya. Son 4.
Son bir kill.
Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Onu da salar mısınız? Bir kill.
<laughs> Tamam, tamam.
Vallahi bak bir kill.
Ömer abi çıldırdı.
Tamam. Gel vur gel.
Yusuf son bir kill'i sal tamam 20 kill olacak.
Ömer ben kill alamadım. 6 kill ile bitireceğim oyunu.
Şşş.
Ömer abi ne dedim duymadım abi.
Son 3 oyundur 15'e yakın kill alıyorum Ömer. Video açtırdım bana, 6 kill'de kaldım ha. Ama güzel oyundu. Atarım yani.
Abi Ömer abi ne dedi duymadım yani. Bir şey diyordu.
Son bir kill dedi. Bir kill salar mısınız dedi. Son adam salalım. 20 kill yapacakmış. Bu alanda nerede bulacağız ki o adamı ya?
Tamam abi.
Vallahi ya.
Gaza geldim.
Adam sağda sağda sağda.
Pingi yok ya abi.
Sağda.
Ya, dur, Caner abi dur.
Nerede sağda?
Dur burada burada.
Açıkta. Vur Ömer.
Ömer vur direkt, uğraşma.
Sen de Ömer. Bot sandım
Bot muymuş?
Botmuş lan bu.
sonra da.
Yok artık.
Vallahi billahi.
Oyunda gerçek adam bırakmadık ki.
Süper.
Helal lan Ömer.
Ömer'e bak.
Vallahi helal. 20 kill.
Ömer 1800 hasarla 20 kill ne ayak kanka.
Ya.
Harbiden. Hasarlarımızı merak ediyorum ha harbiden. 26
Ya sizde de fazla yapmış aslında ama.
30 34 39 kill.
Caner abi.
Helal olsun.
Çok çok iyi abi ya.
Aynen. Güzel oyun.
Hasarlara bak ya.
Resmen ben sizin şoförlüğünüzü yaptım. Siz oyunu <laughs> bitirdiniz.
Caner abi.